Tarkan'dan Sezen'e hepsine film çektim. Günde en az beş film çekerim. Şimdiye kadar kaç tane film çektim sayısını ben bile unuttum. Şimdi de Tarkan abinin ikinci filmini çekiyoruz. Tarkan abicim geç otur şöyle, ayakta kaldın. Bak abi, bu bugün çekeceğimiz film. Cam filmi ne işe yarar diyeceksin abi. Cam filmi güneş ışınlarını geri çevirir. Aracın içindeki ısıyı ve ışığı azaltır. Tarkan abim öyle seviyor. Işık önemliymiş. Havalı gözükecekmiş. O ne isterse biz onu çekiyoruz. O bizim mahallemizin medarı iftiharı. İyi film çekmenin üç tane yolu vardır. Bir, camı toz zerresi kalmayacak şekilde temizleyeceksin. İki, filmi camın ebatına göre keseceksin. Üç, hava kabarcığı kalmayacak şekilde yapıştıracaksın. Gelin bir filmde size çekelim.